Buldun mu yoksa?
Mezarlığa da baktım. Orada da yok. Hiç affetmeyeceğim kendimi. Hiç.
Tamam ablacığım, yüklenme kendine böyle. Bulacağız babaannemi mutlaka.
İnşallah kuzum. Babaannem senin yanına gelmek istiyordu. O yüzden çıkmış olabilir evden. Nereye gitmiştir? Var mı senin bir fikrin?
Bilmiyorum ki ablacığım. Kasabanın her yerinde o kadar çok anımız var ki. Dur. Göl kenarı. Ablacığım ben şimdi ormanın içine bakacağım. Aklımda bir yer var. Eren Bey de senin yanına gelecek. Siz de çarşıya baksanız iyi olur.
Eren Bey mi? Tamam. İyi olur. Daha çabuk ararız iki koldan.
Annemlerin haberi var mı?
Var, ben konuştum.
Onlar da komşulara falan sorsunlar. Ben kapatıyorum şimdi, konuşuruz yine.
Tamam kuzum.
Buraya kadar getirdiğin için teşekkür ederim. Bundan sonrasını kendim hallederim.
Ben de geliyorum.
Gerek yok. Babaannem zaten senin yüzünden kayboldu. Şu an burada konuşmamız bile vakit kaybı, istemiyorum gelmeni.
Senin bir aslanlı kadın olduğunu bir an bile unutmayacağım.
Ah. Oğlum. Nefes alamıyorum ben. İçim sıkılıyor Osman. İçim sıkılıyor.
Böyle olmaz, olmaz. Ben oğlumun canını sokakta bulmadım. Ben o kızı bu evde istemiyorum, istemiyorum. Ya benim oğlumun başına daha kötü bir bela açsa? Ha?
Ya annem haklı Osman. Yusuf'a daha fazla zarar vermeden bir şey yapmak lazım.
Ne yapacağız ki? Yusuf karısından vazgeçecek gibi değil. Baksana nelere göz yummuş.
Of, keşke şu kızın ailesinden biri gelse de bunu böyle alsa biz de toptan kurtulsak ya.
Durun. O kızdan da abisinden de kurtulacağız elbet. Bir çaresini bulacağız.
Arabayla arazinin etrafını dolanayım ben. Zümrüt Hanım belki o tarafa doğru yürümüştür.
Eğer bir haber alırsan ara bizi.
Tamam.
Ah Zümrüt Hanım'a. Yine kim bilir nerelere gittin.
Ay, Zümrüt Hanım'ı her yerde aradık ama bulamadık. Başına bir iş gelmese bari kadının.
Allah korusun. Şu Songül Hanım nerede haber verelim. Biz de aramaya çıkalım bir an önce.
O yok ki evde. Arkadaşlarıyla buluşmaya gitti.
İyi o zaman hadi vakit kaybetmeyelim. Selma komşulara bakın dedi.
Hadi ver.
Eğer benim yanıma gelmek için yola çıktıysan göl kenarına gitmiş olabilirsin. Ya sonra da yolunu kaybettiysen? Babaanne!
Zümrüt Hanım! Bir şeyin var mı? İyi misin?
Yok bir şey.
Sakinleş biraz. Şöyle geç dinlen istersen.
Sakinleşmek mi?
Babaannem ortada yok. Hasta, yaşlı bir kadın. Sonunda yere yığılıp kalacağımı bilsem bile onu bulmadan durmak yok bana.
Ama sen istersen dönebilirsin. Hiçbir şey yapmana gerek yok.
Sen var ya bu dünyadaki en bencil adamsın. Sırf bana bir şey olur da kendini kötü hissedersin diye hastanede ilgileniyormuş gibi yaptın benimle. Anlamadım sanma. Kendin dışında biri için mi yoracaktın kendini? Hı? Her şey her zaman seninle ilgili. Buraya da sırf kendi hatan olduğunu bildiğin için geldin. Yoksa babaannem senin umrunda mı?
Al işte. İnsan suçlu olunca böyle sessizce gider sadece.
Boş boş konuşma da düş önüme. Bir an önce babaanneni bulalım. Eren arıyor. Babaanneni bulmuş olabilirler. Eren, var mı bir haber?
Jandarmayı aradım ama senin dediğin gibi. Ancak 24 saat geçince kayıp vakası olarak değerlendirebiliyorlarmış. Az evvel Selma Hanım'la buluştuk. Kasabayı arayacağız.
İyi tamam. Bir gelişme olursa haberdar et.
Ne olmuş?
Yok. Selma ile buluşmuşlar. Kasabada arayacaklarmış. Hadi biz de gidelim bir an önce bakalım. Belki buradadır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.